Mutlu akşamlar. Bugün yirmi yedi Aralık Perşembe. Ekonominin merkezlerinden canlı bağlantılar, anlık veriler, tüm gelişmeler, kısacası dop dolu bir programla bu akşam da karşınızdayız. Ben Gamze Koca, Dünyanın Ekonomisi başlıyor. Dünya ekonomisinde ilk durağımız Amerika Birleşik Devletleri, çünkü mali uçuruma tam dört gün kaldı değerli izleyenler. Amerikan Başkanı Barack Obama Hawaii tatilini kısa kesme kararı aldı ve tıkanıklığın giderilmesi için altmış oyun önem taşıdığını hatırlatalım. Peki mali uçurumda son durum ne diyecek olursak, işte Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Sözcüsü John Boehner, Senato neyi geçirebilirse Temsilciler Meclisi ona göre harekete geçecek. Ancak ilk hamle Senato'dan gelmeli dedi, topu Senato'ya attı. Ve bu ortamda Timothy Geithner da kritik bir açıklama yaptı. Diyor ki Amerikan Hazine Bakanı, hükümet borçlanma tavanına iki bin on ikinin son günü ulaşacak, otuz bir Aralık tarihini işaret ediyor. Bu ortamda suların ısındığı bir diğer ülke Avrupa'da İtalya. Çünkü Mario Monti siyaset vakti dedi. Bu kez İtalya'nın merkez siyasetçileri ise Berlusconi karşısındaki Monti'yi geçirebilecek bir işbirliği için çalışmalara başladılar. Geçtiğimiz hafta hatırlayacaksınız, bütçe görüşmeleri sonrasında istifa etmişti Monti ve seçimlere sıcak bakmıyordu, ancak gerekli görülür ve kendi düşüncelerine paralel bir partiden teklif gelirse Başbakanlığı yeniden düşünebileceğini söylemişti. Yani ikinci bir vuruş denemesi yapıyor. Peki bu kararın sonuçları ne olabilir? İşte İtalya'da beklenenden daha parçalara bölünmüş bir parlamento olabilir eğer bu durum söz konusu olursa. Şimdi gelin İtalya'daki son durumu Dündar Kesaplı'ya soralım. Dündar merhaba, iyi akşamlar öncelikle.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Şimdi olayın tamamen farklı bir boyut kazandığını görüyoruz. Yalnızca bir hafta geçti aradan. Ee, en son geçen hafta Monti siyaseti bıraktı diye konuşurken bir anda bir görüyoruz ki tekrar karar değişti.
Doğru.
Sence neden böyle bir duruma gelindi ve tabii e, yeniden kapışmaya hazırlanan Berlusconi ve Monti savaşında kim kazanacak dersin?
Doğrusu İtalyan politiği, İtalyan siyaseti tam bir kaos içinde desek doğru olan bir cümledir. E, yayınımızın başında kullanabileceğimiz en güzel ifade. Tam bir kaos. E, teknokrat Başbakan Monti görevi süresince, yani yaklaşık on üç aylık süre içinde büyük ümitlerle göreve getirilmişti. Ancak doğrusu on üç aylık süre içinde şöyle bir analiz yaptığımızda ortaya çıkan tablo pek parlak değil desek doğrudur. Kendisi aslında uzman bir ekonomist ama politik siyasetçi değil. Ülkeye bakış açısı biraz farklı açıdan olduğu için Almanya ile yakın olması nedeniyle son güne kadar nedense herkesin aslında şaşkınlıkla beklediği bir yanıt ortaya çıktı. Pazar günkü yıl sonu basın toplantısında, yani aday olabileceğini ifade etti. Aslında kimsenin beklediği bir açıklama değildi. Çünkü son güne kadar sorulan, defalarca sorulan medyanın sorusuna hayır aday olmayacağım şeklinde yanıtlayan Monti yeniden aday olacak, gözü olacak ve saniye inecek. Ancak şunu söylemekte fayda var. Solcu demokratlarla birleştiği için büyük olasılıkla solcu demokratların yapılan perde arkasındaki görüşmeler sonrasında büyük olasılıkla desteğini aldığı için e, teknokrat e, lider Monti büyük olasılıkla yeniden başbakanlık, başbakanlığa aday olabileceğini açıkladı. Bir başka başrol oyuncusu da eski lider Silvio Berlusconi. İkisi arasında aslında İtalya'da şu günlerde, dün ve bugün İtalyan medyasında, televizyonlarda büyük bir e, yarışma var diyebiliriz.
Hı hı.
Ancak e, neler bekliyor? Bu büyük bir soru işareti. Avrupa'nın önemli üçüncü ekonomikte önemli üçüncü ülkesi olan İtalya'da herkes yeni bir arayış içinde, yeni bir güç arayışı içinde.
Evet. Hı hı.
Ancak şunu söylemekte fayda var. Şubat yirmi dörtte yapılacak seçimlerde doğrusu büyük bir soru işareti var. Bu soru işaretine de yanıt da şu anda vermek aslında imkansız diyebilirim.
Biraz zor. Evet, çok teşekkür ediyoruz Dündar. Kolaylıklar diliyoruz aktardıkların için ve dünyanın ekonomisine devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yılbaşı eğlencesine ekonomik kriz molası veren Güney Kıbrıs Rum kesiminde sıra. Malum ülke iflas noktasına geldi ve yılbaşında havai fişek atılmayacak, paraysa yoksullara dağıtılacak. İşsiz kalan ve hızla fakirleşen halka da gıda yardımı kampanyası başlatıldı adada. Ve krize ilginç bir çare var İngiltere'den. O da borsa ve devlet tahvillerine bir milyon sterlin yatırana vatandaşlık verecek İngiltere. Bugüne kadar biliyorsunuz vatandaşlık konusunda en katı ülkeler arasındaydı İngiltere. Ama artık bir milyon sterlin yani iki nokta sekiz milyon lira karşılığı vatandaşlık almak mümkün. Bunun için yapılması gereken tek şey İngiliz devlet tahvillerinden veya Londra borsasına kote şirketlerden hisse almak. Elçilikler kanalıyla da tüm dünyada uygulamanın tanıtımı yapılmaya başlandı. Türkiye'de de iki ayrı tanıtım şirketi bu konuyla ilgili faaliyet göstermeye başladılar bile. Çin'de ise korkutan bir uyarı vardı. Çin Maliye Bakanlığı diyor ki son yıllardaki hızlı kredi artışı yeni riskler oluş-, oluşturuyor. Bu konuya dikkat etmeliyiz. Ve bir diğer haber ise Japonya'ya yönelik malum Shinzo Abe dönemi başladı Japonya'da. Yeni hükümetten de ilk hamle geldi. Kimden? Maliye Bakanı'ndan. Önceki hükümetin tahvil ihracı tavanına uymayacağız açıklamasını yaptı Maliye Bakanı. Asya ise parasını dizginlemeye çalışıyor. Sıcak para girişinin artmasıyla Filipinler döviz kazançlarını sınırlamak için harekete geçen ülkeler arasında yerini aldı. Şili'ye ise bir not sürprizi geldi. Şili'nin yabancı ve yerel para cinsinden uzun vadeli kredi notları yükseltildi Standard and Poor's tarafından. Japon devine ise bir rekor tazminat söz konusu. Kimden bahsediyoruz? Toyota'dan. İşte Amerika'da açılan davalarda uzlaşma sağlamak için bir nokta bir milyar dolar ödemeyi kabul etti şirket. Neden acaba bu oldu diye soracak olursanız araçlardaki paspasların gaz pedalına takılması nedeniyle tam on dört milyon aracı piyasadan çekmişti Toyota. Ve hazır yılı kapatırken Hollywood'un en çok kazandıran ünlüleri de belli oldu. Forbes dergisine göre ilk sırada Natalie Portman yer aldı. Forbes'a göre Portman aldığı her bir dolar başına yapımcısına kırk iki dolar kazandırıyor. Portman, Oscar kazandığı Black Swan filmiyle üç yüz otuz milyon dolarlık hasılat yaptı. Filmin bütçesi ise sadece on üç milyon dolardı. Ve listede Portman'ı Twilight serisiyle dünya çapında ün kazanan genç aktrist Kristen Stewart izliyor. Stewart da kendisine ödenen her bir dolar karşılığında kırk dolar kazandırıyor. Genç oyuncu ayrıca otuz dört milyon dolarlık geliriyle iki bin on ikinin en çok kazanan kadın oyuncusu. Ve listenin üçüncü sırasındaysa Transformers serisinin yıldızı Shia LaBeouf var. LaBeouf aldığı her bir dolar karşılığında otuz beş dolar kazandırdı geçtiğimiz sene. Ve böylece listenin üçüncü sırasında yer almış oldu. Şimdi aktardığımız başlıklar basında nasıl yer buldu kısaca ona bakacağız.
İngiliz Financial Times, Avrupa Birliği'nin vize politikası miadını doldurdu dedi. Türkiye ile müzakerelerin durma noktasına geldiğini hatırlatan gazete, Avrupa Birliği'nin bu durumdan ticaret ve enerji gibi alanlarda zararlı çıkacağını ifade etti. Merkez Bankası'nın bu hafta açıkladığı kaldıraç oranına dayalı zorunlu karşılıklar uygulaması yurt dışında da dikkat çekti. Amerikan Wall Street Journal, Türkiye'nin yeni politika aracı şaşırtmaya yatkın başlığını attı. Alman Die Welt gazetesi uçaklar yok hiçbir yerde başlığını attı. Haberde Berlin'de milyonlarca avro harcanarak yapılan yeni havaalanının uzun bir süre daha açılamayacağı belirtildi. China Daily tarihi tren yolculuğu başlığını kullandı. Haberde Pekin ve Guangzhou kentlerini birbirine bağlayan hızlı tren hattı dün sabah saat dokuzda ilk seferini yaptı ifadeleri yer aldı.